Kainatın sahibini tanımaya ne dersin? Yıldızları saymaya ne dersin? Bence biz yıldızları saymakla bitmeyiz. Bir başlasak değil mi? O yüzden bugün başlayalım yıldızları saymaya. Çünkü sonuçta son yok. <laughs> Elini kalbine koy. Kalp atışların kaç ve dakikada kaç kere çalıyor? Sen bunun farkında mısın? Ya da çalıyor da diyemeyiz ki. Ne diyebiliriz? Atıyor. Ya nereye atıyor ki senin kalbin? Bir yere bir ok mu atıyor? Ne atıyor kalbin? Atış mı atıyor? Neden? Sürekli niye demeye çalışıyor? Neden sessiz bir kalbimiz yok? Neden kalbimiz sürekli kendini bildirmeli? Sanki bir kapı çalar gibi. Kulaklarınızı çok iyi açın. Hatta uzaya kadar uzatın böyle. Sahibini dinlemek için kalbinizi de açın. Sularda yüzüyorsunuz. Sonu var mı denizin? Varsa da görülüyor mu deniz? Siz de bilemezsiniz sonsuzluk nerede başladı, nerede bitiyor ve yolculuk nerede başladı, nerede bitiyor? Karşınıza ne çıkacağınızı biliyor musunuz suda yüzerken, suyun içinde yüzerken? Hitako muatiya, daldığınız nefesiniz ne kadar size süre verecek, bunu biliyor musunuz? Tam da bunu baktığımda bu kitabı <laughs> görmem, hayat diyor resmen, çok komik. Öne eğildim ve sadece Leben, hayat okudum. Leben, Leben, Leben. Bu arada çok sevdiğim bir kitap. Türkçe'de var, okumak isterseniz. İslam araştırdığımız için bu biraz daha hayat felsefesi ve Hristiyan bir aileden gelen ama tatlı bir insan. Sonuçta insan olmak daha önemli değil mi? Gerçi Allah'ın doksan dokuz isimleri var. O yüzden iman nerede başlıyor? Humuatria. Acaba hareketlerimizde mi başlıyor iman? Yoksa dilimizde mi? Şey, yoksa gözlerimizde mi? O kadar zaman ayırıyoruz her şeye. Saatlerce oyun oynamaya, süslenmeye, yemek yemeye, yemek hazırlamaya falan filan. Ve bir baktık. Merhaba mezar taşım. Bugün ne kadar da özel çiçekler aldım mı diyoruz acaba? Uyanışa çağırıyorum sizi. Soru sormaya çağırıyorum sizi. Kulaklarınızı, gözlerinizi, beyninizi açmaya çağırıyorum. Balıklarla yüzmeye çağırıyorum sizi. Biliyor musunuz balıklar ne zaman doygun olduğunu bilmiyorlarmış. Bu her balık için mi geçerli bilmiyorum. Ama bu çoğu balık için geçerli <laughs> bence. Ve o yüzden onları çok fazla yemek vermek gerekiyormuş. Yoksa hep yiyorlarmış. Hep de yiyorlarmış. Hep de yiyorlar. Bu biraz da insana e, şu şekilde şık oldu. Şık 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 benziyor.
Ne zaman doyduğumuzu biz biliyor muyuz? Bugün birisini dinledim ve dedi ki, aa tamam burayı da gördün, orayı da gördün, bu tatile de gittin, o tatile de gittin ama gerçekten hayata bunun için mi gelmiştin sen? Sen Rabbi tanımaya gelmemiş miydin? Sen cennet ve cehennem hazırlığı için gelmemiş miydin? Rabbini tanımaya gelmemiş miydin? Ve de hele ki kendini tanımaya gelmemiş miydin? Yani sen neden geldiğini de soruyor musun ki sevdiklerin belki o geziden döndüğünde de hala yerinde olacak mı? Yani gerçekten önemimizi doğru veya taşımızı doğru veya oyumuzu doğru ataveriyor mu? Bir şey de yapmayın çünkü atlar eğer koşmaktan hoşlanmıyorsa onu zorla koşturmayın. Bu bir vegan mesajı. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Birbirinize sahip çıkın. Birbirinize çok iyi davranın. Büyük anne, neden gözlerin o kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için. Balık diyorduk en son. Peki dünyaya böyle sebepsiz mi geldik yani? Buraya da sebepsiz gelmiş böyle hiçbir sebep olmadan. Yani bunu bence bu en önemli soru değil mi? Biz buraya neden geldik ki? Neden ölüyoruz?
Bence bu çok önemli ve sorulması gereken çok önemli bir soru değil mi?
Sen beni bir süpermarkette görsen, aa şey mi sorarsın? Aa bu süpermarkette ne işin var? Ya ben bu süpermarkete kendimi bulmaya geldim. Duydum ki
Şöyle bulabilirsiniz kendinizi. Hangi yiyecekleri seviyorum, hangisini sevmiyorum. Bir şeyler kendimden öğreniyorum.
altın dükkanı girip de merhaba hoş geldiniz ne yapabilirim?
Hiçbir şey.
Ee, hiçbir şey derken
Yani bir sebep mi olması gerekiyor? Ben buraya geldim, böyle duracağım biraz.
tamam der ama baya bir tuhafına gider. Sen altın mağazasında düşünsen öyle duruyorsun.
Sonra altın mağazasında canım zıplamak istiyor. Zıplıyorsun. Zıplıyorsun altın mağazasının içinde. <laughs>
Yani dünyaya da ge- gelip de e, bu kadar özel bir yere gelip de bu kadar özel şeylerle karşılaşmak da hiç bu soruyu sormamak bence kendimize olmaz. Bu soruyla bence biraz daha ilgilenmemiz gerekiyor bir insan olarak. Bence gerçekten biraz daha araştırmamız gerekiyor. Bazen de kendi kalbini dinlemek gerekiyor. Çünkü herkes sana bence diyebilir, sence diyebilir, bence diyebilir, bu profesör diyebilir, bu Kur'an-ı Kerim, bu İncil, bu Budizm. Herkes sana bir fikir sunabilir ama kendin de bence irtibata geçmelisin. Bu ruhun sesinle, bu kalbinin sesinle. Çünkü çok önemli bir hazine var belki de açmadın daha. Ve çok yazık olacak. Hazineni hiç açmadan geri döneceksin. Hazineni yer altına alacaksın. Onu kendinle gömeceksin. Ya bu çok üzücü değil mi? Ya içinde çok değerli bir hazine vardıysa ve o hazine eğer Allah'sa ne yapacaksın? Yolculuğunuzda en iyi dileklerle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Ve gözlerinizi açtığınızda gerçekten bu hayatı bir görün. Gerçekten bir görün. Gerçekten bir yaşayın. Gerçekten bir hissedin. Amin.